Bak reis giderse bu Türkiye bu düzeni bulamazsınız. Ne emekli alabilirsiniz, ne aylığınızı alabilirsiniz. Gülmeyin.
Zamları biraz eğer düşürürse zamlar çok.
Zam her yerde
Hayır hayır, ben katılmıyorum. 8500 lira asgari ücret verildi.
yaşıyorum.
Olabilir.
Almanya'da da aynı şey zam. Anlam buranın halkı ne kadar cahil. Oranın ekonomisine göre orada aylık, buranın şeyine göre, bütçesine göre burada aylık veriyor devlet.
Evet.
Orada da asgari ücret 1200-1400 euro, 800 kira veriyorum. Ne oldu?
Evet.
Burada da millet artırıyor kirasını. Yapıyor diyor, ben 5000 liraya vereceğim diyor. Bunu devlet mi artırıyor kirayı? Devlet artırmıyor ki, insanlar. Önüne gelen kirayı artırıyor.
Evet. Bir Almancı gurbetçi olarak Erdoğan'ı destekliyorsunuz yani.
Devlet, hayır, devleti suçlamayın. Evet.
Evet.
Türkiye'de çok güzel, ekonomide güzel, her şey güzel.
Türkiye mi iyi şu an, Almanya mı iyi?
Türkiye iyi.
Türkiye.
Evet.
Almanya'dan. Ne iyi mesela? Ne iyi?
Almanya'dan tabii ya, niye kıyaslıyorsunuz Almanya ile Türkiye? Ben anlamıyorum.
Cumhurbaşkanı da sürekli Almanya ile kıyaslıyor. Cumhurbaşkanı kıyaslıyor bir kere.
Kıyasla.
Vatandaş kıyaslamasın mı?
Evet, orada bak ne oldu? Şimdi bak çocuklara ilaç bulunmuyor. Ateş düşürücü ilaç yok, hiçbir şey yok. Aynı bu şeyi Türkiye'ye diyorlar ya, ilaç bulamıyoruz, ilaç bulamıyoruz. Yani Türkiye'yi kötülüyorlar.
Evet. Almanya'da da durum öyle yani.
Evet, her yerde.
Ekonomi?
Ekonomi de öyle. Aldı başını gidiyor. Ben emekli alıyorum eşimden. Hiç arttırmıyor Alman devleti. 5 euro, 10 euro. Burada iki sefer devlet şeyi artırıyor, emeklilere zam.
Evet. Orada fiyat artmıyor diyorsun. Zama vermiyorlar yani.
Artmıyor. Evet, arttırmıyor. 64 yaşına kadar emekli çalışacaksın. Affedersin, burada bak EYT'liler 38-40 yaşında emekli oluyor. Devlete ne kadar bütçeye zarar.
Buraya gelin diyecekler siz o zaman.
Gelirim. Devletim değil mi? Hayret bir şey yani. Niye gelmeyeyim? Gelirim ama kızım okuyor. Okumasa vallahi geleceğim. Üniversiteyi burada okutacağım kızımı.
Evet. Buyurun abi, sizden de alalım.
Evet yani kötülemeyin ya devletinizi. Ne güzel bak geziyorsunuz, içiyorsunuz, yiyorsunuz.
Seçimde oy kullanıyor musunuz peki?
Kullanıyorum. Evet, kullanacağım.
Bakma Almancıların böyle dediğine. Oradaki rahatı, oradaki parayı bırakıp da buraya gelirler mi?
Cumhurbaşkanımıza vereceğim. Niye ya?
Affedersin, enayi mi bunlar ya?
Evet, geleceğim diyor ama.
Öyle.
Geleceğim.
Bir yandan da gülüyoruz abla.
Gelme, öyle deme. Ne oldu ya?
Ya milletle dalga geçerek gülerek konuşuyor. Yani bunu sen kendi söylediğine kendin bile inanmıyorsun yani.
Aylık alıp emekli alıyor muydun?
Emekli al.
Şeyin bankaların önünde ölüyordun değil mi?
Şimdi bankaların önüne giremiyoruz ki.
Nasıl giremiyorsun ya?
Giremiyoruz ki. Sağlıkta benim hanımım ameliyat olacaktı.
Tamam millet kuyruk.
Neredeyse ölüm döndü, gittim. Borç buldum, şey buldum. Gittim özel de yaptırdım. Bana tam bir ay sonra benim emekli falan yok.
Demek ki param var, yaptırıyor. Özele nasıl gittin? Ben gidemiyorum.
Ben borç buldum. Yoksa hanım mı ölecekti? Ameliyat olamadı. Ya böyle şey gidiyor tam 3-6 ay sonra randevu veriyor bana. Neresiymiş?
Almanya'da da öyle.
Ya bu Almanya'da konuşup durmayın ya.
Hayır, orada da öyle, konuşma.
Neresiymiş ya?
Evet. Niye gülerek konuşuyoruz abla?
Hayır, Almanya'da öyle.
Ya millet bak böyle o zaman geleceksin Türkiye'de yaşayacaksın, göreceksin.
Sen Almanya'yı şey yapıyor ya. Geliyorum sık sık.
Yani milletine dalga geçer gibi konuşmayın.
Oranın parasıyla geliyor ama buranın parasıyla gelmiyor.
Ya namkörsünüz ya.
Nankör sizsiniz
Nerede
Tabii siz
siz.
namkör varsa
namkörsünüz.
Nankörsünüz.
başlatma beni.
Namkörler. Namkör olmayın. Her yer dolu bak, herkes dışarıda. Alışveriş falan yapıyor.
Yarın Türkiye'yi satıp kaçacak haberin var mı?
Namkör olmayın. Kim satacak?
Şimdi zaten sattı, satılmalık yer kalmadı ki.
Ya neyi?
Bir, ha?
Bir neyi sattı?
Seni saygıya davet ediyorum seni.
Neyi sattı?
Biraz saygılı.
Ya hayır, ben de size, ben de devletinize saygılı olun.
Biraz saygılı ol. Biraz
Devletinize saygılı olun.
Abla devlet mesele değil. Seçim var ve kimi destekleyeceksiniz diye soruyoruz.
devlet meselesi değil.
Yani Erdoğan'ı desteklemeyenler...
Reisi.
Tamam, Erdoğan'ı desteklemeyenler devlete saygısızlık mı yapıyor?
Evet, doğru doğru değil mi?
Hanımefendi, sizi saygıya davet ediyorum.
Erdoğan destekleme devlet
Ben de sizi davet ediyorum.
Sizi saygıya davet
haini oluyor.
Konuşma.
ediyorum lütfen.
Devlet haini oluyor değil mi?
Evet, hainsiniz aynen.
Bana göre evet. Siz mi hainsiniz, biz mi?
Hayır hayır hain.
Hain sizsiniz.
Evet.
Ben konuşmak istemiyorum.
Erdoğan'ı mı tutuyor o bayan?
Erdoğan'ı tutuyor. Almancıymış, Almanya daha kötü durumda diyor teyze.
Allah razı olsun, hastalara araba veriyor. Dolarlara maaş bağlıyor.
Saygı duyarız ama
Daha ne yapacak millet?
Evet. Siz de Erdoğan'ı destekliyorsunuz.
Evet.
Evet, gel teyzeme gel. Tamam, buradan konuş.
Senin benim vergimden veriyor.
Ne vergimden ne ordun?
Bir dakika, bir dakika.
Arpa mı biçtin, ne yaptın?
25 yıl devlete çalıştım.
Arpa mı biçtin, ne yaptın da?
Bir dakika, bir dakika.
Ben çocuklarımı gönderiyordum bakkala. O çocuklar girip boş geliyor.
Ya 20 yıl geriyi konuşma.
Tüp yok diyordu, çay yok diyordu, şeker yok diyordu.
Hepimizin elinde telefon var. Sen 20 yıl önceyi niye konuşuyorsunuz ya?
Her şeyi bul.
20 yıl önceyi konuşmayın.
Her şeyi bul. Bak tamam.
Geleceği konuşun.
Onlar geldiler, bir şeye yaramadan gittiler.
Ben hiçbir siyaseti tutmuyorum, anlamadım.
Tamam mı? Allah peygamber diyor ya.
Gerçekleri konuşun. Ya Allah peygamberi
Gerçekleri bilir,
Bir dakika
karıştırmayın.
ne yapsın? Adam mı
abla,
Dinle siyaseti
yaptı?
bak bak.
karıştırmayalım.
Adam mı yaptı?
Bak Tayyip düşmanlığı yapmayın, tamam mı?
Adam mı yaptı?
Yapmadım bak, ben oy veren insanlardanım.
Yapar, evet. Adam
Bir dakika.
Hayır, Tayyip düşmanlığı yapmayın.
Abi herkesin bir oy hakkı var. Şunu sorduk.
Hayır hayır.
Tartışmaya gerek yok. Diyoruz ki seçim tarihi açıklandı 14 Mayıs'ta.
Tamam da
Vatandaş kimi destekleyecek? Adayınız kimdir? Yani orada düşmanlığı falan yok yani.
Ama resmen Tayyip düşmanlığı yapıyorlar.
Herkesin bir oy adı. Herkesin.
Şu anda memleketimiz güllük gülistanlık ya.
Tamam. Siz Erdoğan desteklersiniz o zaman.
Çok lüks yaşıyoruz. Çok lüks. Çok lüks yaşıyoruz. Anladın mı? Ha, çok lüks yaşıyoruz.
Bir dakika.
Ecevit gidiyordu.
Teker teker.
Ecevit gidiyordu.
Ya bana ne, ben emekli adamım ya.
Ecevit gidiyordu, titreyerek bakıyor.
Ben emekli adamım. Ne?
Hiç duyulmuyor.
Başka
Vallahi hiç duyulmuyor.
kadirimiz, kıymetimiz var. Kadirimiz,
Ya emekli
Evet.
kıymetimiz var oğlum.
Cumhurbaşkanı oluyor. Emekliyim diyorum ben.
İşte bir karizmamız var ya.
Emekliyim. Fabrikam yok benim.
Adama karizmanın için olsa yine vermemiz lazım
Ha.
Tamam teyze.
Kardeşim
yavrum.
Sizden de
Gidin,
ayağını yorganına göre
alalım. Tamam.
gidin de gavur
uzatacaksın.
Tamam.
memleketlerine bir
Erdoğan var, karizmamız var diyorsunuz anladığımız kadarıyla. Sizden
Düşmanlığı
Ya
alalım.
yapmayacaksın.
Türkiye'miz tamam güzel.
her şeyde var ha. Neye layıksak onu verir oğlum.
Biz önce bayrağımızı savunan, Türkiye'mizi savunan bir insanız. Ama destekleyen de bir insandık fakat şu anda desteklemiyorum. Neden dersiniz? 25 yıldır devlete hizmet etmiş bir insanım ben. Aldığım maaş 6 TL.
6.000 lira.
Ha, ama bir emek 657 milletvekili, 650 milletvekili seçtik biz değil mi bunlara?
Evet.
57 bin lira ödüyorsun. Yazık değil mi? Önce 600 milletvekilimiz vardı. Bu neden seçtik? Sağlık Bakanımız dışarıdan, Enerji Bakanımız dışarıdan, Adalet Bakanımız tamam Bekir Bozdağ pardon da bütün dışarıdan getiriyorsun bakanları. İnsanlar 3 maaş alıyor.
Ben babamın maaşını alamıyorum. İki maaş alıyorsun eşinle kendi maaşın diye ben babamın maaşını alamıyorum. Kendileri niye üç maaş alıyor? Oy vermiş insandım ama pişmanım, vermiyorum. Teşekkür Düşünüyorum.
Kime vereceğiz teyze peki? Evet.
Kim gelirse gelsin. Yeter.
Kim iyi olur?
Babadan oğlan bir şey değil, bu miras değil. Herkes biraz değiştirmek lazım. Bir muhtarı seçiyor 15 yıl. Evet, evet, yeniliklere ihtiyacımız var.
Evet.
Teşekkür ederim.
Kim o yeni isim? Teşekkürler.
Allah AK Parti olmasın da kim olursa olsun.
Abla,
Ben bayan olarak bayanın yanındayım.
Abla,
Meral Akşener'e vereceğim.
Çok kültürlüsün. Çok da güzel konuşuyorsun.
Teşekkür Teşekkür ederim.
Çok da güzel. Ama vereceğin şeyi söyle. Yani
Ben bayan olarak bayanı destekliyorum.
Ben bir kelime konuşabilir miyim arkadaşlar? Aklı olan kazansın. Kim helal ediyorsa, kim gaz yapabiliyorsa o kazansın. O hep beraber birlik olalım. O gelsin.
Adamsın.
İsim vermeyin. Kimse ona verin oyunu. Hep beraber basalım.
Adamsın ha. Adam adam.
Allah'a emanet olun.
Siz teyzeciğim.
Yavrum, benim oğlumun 4 tane çocuğu var. Halk Bankası'nda çalışıyordu. Çocuğu korona şeysinden çıkarttılar. Benim oğlum boş geziyor. Benim oğlum yani aç geziyor. 4 tane.
Kişiselleştirmeyelim teyzem. Gel kardeşim senden de alalım.
Ben ne diyeyim ki?
Kim Kim kardeşim?
Ben AK Parti. Vallahi AK Parti'nin karşısında kim olursa o. Ha, HDP hariç.
HDP hariç AK Parti'nin karşısında.
Evet. Hangi aynı masada? Hangi? Peki HDP'nin ayağına giden kim?
Şimdi kardeşim.
Tamam ben tutarım amca.
Ha, Tayyip düşmanlığı yapmayalım. Bir sandık koyduk. Orada bir sandık var.
Biraz saygılı konuş.
Ha, saygı
Tayyip düşmanlığı yok. Herkesin bir oy hakkı var.
Bak bu memlekette ben ne diyorum biliyor musun? Tayyip gitsin de PKK gelsin diyen adamlar bunlar. Bunlar şerefsiz abi.
Beyefendi, Beyefendi sizi saygıya davet ediyorum.
bak böyle diyen adam şerefsiz. Ay bir dakika, bir dakika bu saygısızlık mı oluyor şimdi?
Tayyip düşmanı falan yok.
Var abi bak ne diyor adam biliyor musun bak. Tayyip gitsin de PKK gelsin diyor bak. PKK gelsin diyor. Tayyip gitsin de PKK buna razı mısınız siz?
Abi onu şu an kimse söylemedi merak etme.
Ben kaç kişiyi camide ben çok kötü söyledim ya camiye giren adamlar.
Şu an kimse bunu söylemedi, gerek yok. Bunları açmayalım.
Çadır mahkemesi
O yüzden benim oyum Tayyip'tir abicim. Ha, Allah da başımızdan eksik etmesin diyorum.
Yavrum. Benim kızımın kocası vefat etti. Çocuğu olmadı 30 sene yavrum. Kayınları el koydular.
Çok şahsi anlatıyorsun şimdi. Ben ne diyeyim hani seçim. Hani çok seçim soruyoruz.
Genel konuş.
Tamam. Size soralım. Sizden alalım. Seçim var. Tarihi belli oldu 14 Mayıs. Kimi desteklersiniz vatandaş olarak?
Erdoğan'ı belki desteklerim.
Adayımız Erdoğan diyorsunuz.
Evet.
Neden Erdoğan?
Memleketi ayağa kaldıran o.
Evet. Bu yüzden Erdoğan diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben konuşmak istiyorum. Tayyip Erdoğan başta olmasa bu memleket şu anda ne olacağı belli değildi.
Tayyip Erdoğan bu memlekete babasıdır.
Evet, siz de Erdoğan'ı destekliyorsunuz.
Erdoğan'ı destekliyoruz.
Buyurun.
Sonsuza kadar.
Teşekkür ederim.
Sonsuza kadar Erdoğan'ı
14 Mayıs niye denk geldi hemşerim?
Nasıl?
14 Mayıs'ta seçim olacak.
Evet, seçim olacak.
Ha. Rahmetli Menderes'i astılar.
Muhsin Yazıcıoğlu.
Rahmetli Menderes'i suçsuz yere astılar. 6 tane masa şu anda şimdi Tayyip'in düşmanları. Ben Tayyipçiyim.
Evet.
Ben 100 bin tane oyum da olsa onlara bir tane oy vermem hemşerim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ha. Şimdi bunlar bak şey neydi Osman Ali Babacan ne dedi? Türklüğü kaldıralım dedi. Özellik getirelim dedi hemşerim. Özellik. Türklüğü kaldıralım dedi. Bak kendi ağzıyla söyledi bunu. Özellik getirelim. Bu ne demek hemşerim? Türkiye düşmanlık değil mi bu?
Eyvallah, tamam.
Allah.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Tamam.